Merhaba arkadaşlar. Manhattan'dayım şu anda, New York'ta. Mahallede araçta turluyoruz. Toronto, New York arası, Kanada, Amerika arası da araçla çok sık gidip geliyorum. Toronto'da da bir işlerim var, iş hayatım var. New York'ta da öyle, İstanbul'da da öyle. Dolayısıyla hayatım benim Toronto, New York, İstanbul arasında geçiyor. Güzel tarafları var. Güzel tarafı şu, sıkılma şansın olmuyor. Sıkıldıkça yer değiştiriyorsun gibi bir pozisyon var. <laughs> Sıkılmaya zamanımız olmuyor gerçi, o da ayrı da. Araçla gidip geliyorum. Bazen uçakla gidip geliyorum. Ama benim Toronto'dan New York'a gelişim araçla işte 8-9 saat filan sürüyor. Çok basmazsam ki basmıyorum. Büyük ceza yedim geçen sene New York'ta. Büyük ceza yedim yani. Dolayısıyla fazla puanım kalmadı. Basamıyorum. Toronto'da biraz basıyorum. Toronto'da şeyim yok. Cezam yok. Yani Kanada ehliyetimde ceza yok. Amerika'da bir puan var. Dolayısıyla Amerika sınırında yavaş gidiyoruz. Şimdi uçakla gelsen bir saat sürüyor, 1,5 saat sürüyor ama havalimanına 2 saat önceden git, oraya git filan yine bir 5-6 saat, 7 saat sürüyor. Araçla daha rahat oluyor böyle. Dolayısıyla araç tercih ediyorum. Ben şu anda benim hayatım böyle. İstanbul'da da bir hayatım var. İstanbul'da da aslında bir salon açacağız. Biliyorsunuz. Allah izin verirse. Bekliyoruz yani şu seçimler filan geçsin. Bir ortalık biraz düzelsin. Bir salon açacağım. Yani ben bir salon açmıştım biliyorsunuz. Eskiler bilir. Ben aslında çok büyük bir salon açacaktım. Ona göre malzeme getirdim ben. Yani çok fazla malzemem var. Yer bulamadık. Nişantaşı'nda uygun bir yer bulduk. Daha böyle butik bir yer açtık orada. Ama orada kullandığımız malzemeler aslında benim mevcut malzemelerin yarısından daha az. Yani ondan daha fazla malzeme depoda duruyor. Böyle güzel hardcore bir yer inşallah düşünüyorum. Supplement markası çıkartacağım. Onunla uğraşıyorum. Onun hazırlıklarını yapıyorum. Yani İstanbul'da da bir business yürüteceğim. İşte böyle. Benim hayatım böyle arkadaşlar. Yani çeşitli, hep şunu tavsiye ediyorum gençlere de. Tek bir gelir kaynağına bağlı kalmayın.
Farklı kaynaklardan gelirleriniz olsun ki birisi patlarsa öbürü onun backup planı olur. O yüzden tek bir işe, tek bir gelire bağımlı kalmamaya bakın. İnşallah salonu açacağız. Salonu açtığımız zaman da sen yolu mu kapattın burada? Yok. Bir adresimiz olacak. Bu herif yolu kapatmış ya. Bir adresimiz olacak orada inşallah. Arkadaşlar hayat, şimdi Türkiye'de insanlar mutsuzlar, işte parasızlık bilmem ne, yurt dışına gideyim filan. Ben Türkiye'ye geldiğim zaman da bana şey diyorlar, ya sen işte çok dediler yani, işte akılsız mısın, Türkiye'ye niye geldin filan. Evet, biraz akılsızım belki de. Türkiye niye geldim? Bir, Türkiye benim memleketim. Uzun zamandır da ailemden uzağım, annemden babamdan. Yaşlandılar onlar da iyice. Biraz da onlarla zaman geçirmek istiyorum. Diğer taraftan da Türkiye'de Allah'a çok şükür rahatım ben. Yani ben her yerde rahatım. Allah öyle bir nasip etti bize. Türkiye'de rahatım ben arkadaşlar. Türkiye'de benim öyle aman para kazanayım, geçineyim falan böyle bir derdim yok ki. Ben Türkiye'de Allah'a çok şükür çok rahat yaşayan birisiyim. Yani Türkiye'de de ben istediğim kadar kalabiliyorum, istediğim her yere gidebiliyorum, istediğim kadar tatil yapabiliyorum. Orada da güzel lüks bir araca binebiliyorum. Yani o yüzden ben Türkiye'de böyle Survivor modunda falan değilim. Yani Türkiye'ye gittiğim için aptal da değilim. Anlatabildim mi? Yani pozisyonlar biraz farklı. Dolayısıyla herkes hayatı kendi yaşadığı perspektif içerisinde değerlendirir. Hayatın boktansa dersin ki lan burası boktan. Hayır, Türkiye'de çok daha güzel yaşayan insanlar var. Yani çok iyi yaşayan insanlar var. Yani ben Allah'a şükür rahatım ama böyle süper ultra lüks bir hayatım yok. Rahat, güzel bir hayatım var çok şükür. Ama böyle acayip acayip hayatları olan insanlar var ya. Lan adam gidiyor Bodrum'da haberlere çıktı geçen sene. Aylık 300 bin lira mı 400 bin lira mı ne locaya kira veriyor ya. Loca. Loca dediğinde bir tane beach'te bir tane alan yani, üzerinde bir tane çadır gibi bir şey. Tente. <laughs> Yani böyle acayip hayatlar yaşayan insanlar da var. O yüzden herkes hayatı kendi şeyine göre değerlendiriyor.
Yaşamına göre değerlendiriyor. Ben Allah'a şükür ben hayatımdan memnunum. Ama ben de şey var işte, yani çocukluğumdan beri sürekli çalıştığım için çocukluğumdan beri ben 13-14 yaşımdan beri çalışıyorum. Babam benim inşaatçıydı. Babam beni yalnız bırakmadı ki. Yani sürekli inşaatlardaydık. Hayatım oralarda geçti yani. Bazen bana bırakır giderdi orada bir sürü adam. Ben 14-15 yaşında kaç tane adam çalıştırıyordum. Ustalar, ameleler. Kendim de çok yaptım amelelik. Şu anda gerçi ustayız. Videolarımız var. <laughs> Bak meslek. Güzel paralar kazandık Allah'a şükür. Fransa'da inşaat şirketim vardı benim. Bilenler bilir. Ev tadilatı yapıyordum. Damage, revêtement sol et mur işleri yapıyordum orada. Yani Fransa'da da çok takipçim var, bilirler. Dégâts des eaux denilen bir problem var. Eski binalar Paris'te su patlar, borular patlar, duvarı mahveder filan. Ben giderim mesela o boruyu tamir ettiririm, tesisatçı götürürüm. O duvarları, duvar kağıdını filan ne bozulmuşsa onları tamir ettiririm. Parasını insurance sigorta şirketinden alırım. Evlerin sigorta şirketleri var. Evlerin sigorta şirketleri var. Hayır, her ev evini sigortalatmak zorundadır bu tip şeylere karşı. Ya revêtement sol et mur, yer ve duvar kaplamaları, dégâts des eaux, su problemleri filan. Güzel paralar kazandık. Niye? Meslek var. Bilmediğimiz işleri de Türk ustaları aldık o zaman yanımıza. Onlardan bilmediğimiz kısımları da öğrendik. Parkeci aldım, parke yapmayı öğrendim. Fayansçı aldım, fayans yapmayı öğrendim. Duvar kağıtçı aldım, duvar kağıtı yapmayı öğrendim ya. Birçok ince iş öğrendim. Boyacı aldım, boya yapmayı öğrendim. Ufak projelerde ya da usta bulamadığım zamanlarda filan kendim yapıyordum bu işleri. Meslek güzel bir şey. Mesleğiniz olsun. Gidin bir meslek öğrenin. Yurt dışına da gitseniz çok rahat edersiniz. Bak buraya berber bir arkadaş geldi. Kuaför, adamın İngilizcesi de yani öyle çat pat. Adam o İngilizce bile Amerika'ya gelir gelmez haftada 1000 dolar filan para yapıyordum diyor yani. Haftada 1000 dolar. Daha kaç sene öncesinden bahsediyor. İyi para. Yani söylemek istediğim meslek niye? Adam kuaför ya. Sen buraya gelsen oto tamircisi, kaportacı bilmem neci filan. Yani becerin olacak kardeşim. Becerin olacak. Anladın? Meslek öğrenmeye bakın. Mesleğiniz olsun. Milletin ne konuştuğuna bakmayın. Bizim millet garip bir millet. Kendisi hiçbir bok değildir. İnsanlara bok atar. Anladınız mı? Boş verin.
İnşaatta çalışsan adam seni küçümser. Ama bilmez ki dingil. O inşaat herif ne paralar kazanır. Seyyar satıcılık yapsa aa seyyar satıcı der dingil. Kendisi aç gezer. <laughs> Anlatabildim mi? Böyle bir geri zekalı tarafı var bizim insanımızın. Niye bilmiyorum yani. Aşağılık kompleksi muhtemelen. Muhtemelen değil öyle yani. Yani her yerde böyle açık bulayım, üzerine gideyim şey. Orta Doğu kültürü bu ya valla. Orta Doğu'da vardır bu linç kültürü. Arkadan vurma filan. Orta Doğu kültürü. Bizim Türk kültüründe yoktur bu. Bu Orta Doğu kültürüyle geldi bize. Neyse. Yani hayat böyle. Çok şükür keyfimiz yerinde. Türkiye'nin de iyi olmasını istiyorum. Benim memleketim. İnsanlar mutlu olsunlar. İnsanlar iyi yaşasınlar istiyorum gerçekten ki mutlu insanlar görelim etrafımızda. Mutluluk bulaşıcıdır. Sürekli somurtan bilmem ne insan görmek istemiyorsun. Yani sürekli somurtan insanlar. Adam enerjini emiyor senin. Arkadaşlar çok çalışırsanız, düzgün işler yaparsanız, kafanız da biraz çalışıyorsa, şansınız da yaver giderse, herkese bol şans boşuna demiyorum. Yallah da yürü ya kulum derse başarılı olacağınıza inanıyorum ben. Yani ben ama anahtar şu, çok çalışacaksın, doğru işler yapacaksın. Ulan 30 yıldır çalışıyorum. Şaka gibi anasını satayım ya. 30 yıl. <laughs> Hadi bakalım, görüşmek üzere. Herkese bol şans. Boom! Uzak. Diğer tarafta inner side.
Inner upper peak.
That's para çok önemli. Dolayısıyla hepsi uzamak zorunda. Bizde yağ yakmak istediğimizde ne kadar